Aynalarda gördüm ruhunu, sessizliğini zamanın. Bakışlarına hapsolmuş yüreğim ve dudağımda sessiz bir fısıltı. Yalnızlığın dibine vurmuş her halim. Satırlarımda ararken seni, duygularıma söz geçiremiyorum. Uzatsam elimi tutacağım kadar yakınsın. Ama bir ferman yazılmış uzaklardasın. Asi ve yorgun duygularım. Sussam daha derinden bağırıyorum. Her halinde, her tavrında hayatın, sanki seni yeniden yaşıyorum. Ruhuma işlemiş tüm duyguların, her benzeyen bakışta sana hep aynı duyguları yaşıyorum. Sendelemeden geçse bir günüm, Allah'a şükrediyorum. Tüm ömrümü aynı duygu ile, aşkın ile yaşıyorum. Tüm aşıklar sende yordu satırlarını. Tüm çiçekler kırgın gitti sabah rüzgarına. İncir kuşları nakşetti dudaklarından çıkan kelimeleri. Ne kadar uzaklaşsam da senden, aniden ufacık bir sesle uyanıyorum. Bir ses gönder rüzgarla ey yar, sabah yelleriyle kokunu, ellerimi açmış dua ederken bir sahur vakti, gözlerine hapsolmuş şu asi yüreğimi bırak da tutsun ey yar o sıcacık.